Arkadaşımızın Facebook adlı paylaşım sitesindeki profilinde İran devriminin İran devriminin lideri Ayetullah Hümeyni'nin fotoğrafları yer alıyor. Doğru mu?
Bir tane fotoğrafı var, evet.
Niye?
İran yani şey, Hümeyni'yi severim. Saygı duyarım.
Ama o Şii.
Şii olabilir yani.
Hümeyni'nin nesini seviyorsunuz?
Hümeyni'nin nesini seviyorum? Bir kere Şii olması önemli değil benim için. Müslüman biri.
Hı hı.
E, ve saygı duyuyorum yani Hümeyni'yi seviyorum. Yani ben Hümeyni'yi seviyorum şahsen.
<laughs> Sen seviyorsun Hümeyni'yi.
Tabii ki. Seviyorum.
Bakın ben de bunlar için bu arkadaşlar sordum.
Peki mesela Atatürk'ü seviyor musun?
Atatürk'ü seviyor muyum?
E, Hümeyni'yi de hiç düşünmeden seviyorum dedim.
Atatürk'ün Atatürk'ü sevmeme hakkı var mı Türkiye Cumhuriyeti vatandaşlarının?
Niye sevmiyorsun? Tabii bir sürü insan sevmediğini söylüyor sağda solda yani.
Ha, öyle mi? Okey. Yani başıma bir iş gelmeyecekse ben sevmiyorum.
Niye?
Yani başıma bir iş gelirse sizden bilirim ona göre.
Niye sevmiyorsun Atatürk'ü?
Ee, Atatürk
Yani bu ülkeyi kurtarmış olması, bu ülkede...
çünkü Atatürk'ün e, yetkiyi padişahtan e, alırken, saraydan alırken laik bir cumhuriyet kurmak için aldığını düşünmüyorum. Halk e, o zaman İslami değerler için savaştı. Nitekim Kurtuluş Savaşı'nın başlaması da Kahramanmaraş'ta Fransız askerlerinin e, bir kadının örtüsüne saldırıyor. Bize öğretilen e, ve e, Sütçü İmam buna karşı ilk ateşi açıyor. Böylelikle Kurtuluş Savaşı başlıyor. Sonuçta cepheye cephanelik taşıyan kadınlar, o zamanın insanlarını, o zamanın e, sosyolojik e, yapısını incelerseniz hep Müslüman insanlar. Ama daha sonrasında bir şapka devrimi yapılıyor.
Peki bu ülkenin Kurtuluş Savaşı'nı örgütleyen e, bir adamı niye Hümeyni kadar sevmediğini doğrusu merak ettim ben.
Şapka,
Yani eğer Atatürk olmasaydı belki de bugün burada e, İngilizler vardı, Fransızlar vardı.
çünkü Kurtuluş Savaşı'nı örgütlemesini, yani İngilizler olsaydı benim haklarım daha geniş olacaktı zaten.
Belki dinli yaşamıyordun.
Mesele bu yani. <laughs> İnsanlar bana Atatürkçülük adına zulmediyorlarsa benden Atatürk'ü sevmemi bekleyemezsiniz. Değil mi?
کرده خود را میزبان شعله ها تا بسوزد در میان شعله ها.
عشق اینجا اوج پیدا می‌کند، قطره اینجا کار دریا.
Orada.
Bir de bir şeye açıklık getirmek istiyorum. Yani kişinin bir şeyin tarafında olmaması, seviyor ya da yani sevmiyor olması demek ona saygısızlık olarak addedilmemesi gerekiyor değil mi?
O ayrı bir şey tabii ki. Tabii ki.
Yani o ki, e, o kişiyle fikirleriniz örtüşmüyorsa, mesela ben ne mutlu Türk'üm diyeni yıllardır hiç e, kendi mantığımla bağdaştır, bağdaştıramamışımdır. Bu yüzden de bir e, soğukluğum vardır. E, saygısızlık olarak addedilmesin. Yani Önder Sav'ın yaptığı gibi Peygamber Efendimiz'e karşı e, bu bir hakaret olarak algılanmasın.
Niye o da fikir özgürlüğü değil mi?
Yine de
Önder Sav'ınki de madem öyle.
ya orada bir alay etme olduğu için ve aynı şey değil yani peygamber.
Bakın problem burada kim?
Şimdi mesela burada da ayrılıyoruz sizle.
Evet.
Mesela siz peygambere saygı duyulması gerektiğini.
Evet.
Niye?
Yok. Yani bunun zorunlu ol, ol, olması gerektiğini söylemedim ama
Yani niçin?
Ya insanların kutsallığıyla alay edilmemesi hoş.
saygısızlık olduğunu, alay edilmesinin. Yani ben alay etmiyorum hani sadece
Senin kutsal onun kutsal değil ki, ona göre de kutsal değildir o.
Yani ben onun kutsalıyla, o da benim kutsalımla alay etmezse ortak bir şey bulabiliriz.
alay etmenin hoş olmadığını, yani sevmeyebilir, tanımayabilir.
Evet.
Hı hı.
Yani benim için hiçbir şey ifade etmiyor o kişi diyebilir kişi ama alay etmek e, biraz toplumumuzun kalitesini e, düşürür diye düşünüyorum.
Rencide eder insanı.
Tabii o ikili bir sohbet olmuş bir şey.
Okey.
Gerçi e, kamuya mal olmuş kişilerin özel hayatlarındaki söylemlerinden de soru, ortaya çıktığı anda, özel hayattaki eylem ve söylemlerinden ortaya çıktığı anda sorumlu olmaları kaçınılmazdır.
Bile.
Önder Sav açısından söylüyorum bunu. Ama kimse de Hazreti Muhammed'i sevmek zorunda değil. O da bir fikir özgürlüğü, o da bir inanç özgürlüğü.
Tabii ki.
Kesinlikle.
Kesinlikle.
Ben de sevmiyorum diyebilir tabii.
Tabii ki. Kimse kimseyi sevmek zorunda değil. Tabii ki.
Önemli olan insanların e, özgür, yani bir kişiyi sevip ya da sevmemesine dayanarak o insanların sorgulanmaması.
Bugün e, sizin savunduğunuz özgürlükçü cumhuriyet, cumhuriyeti kuran, yani işte sizin iradenizin, sizin temsil ettiğiniz iradenin bugün iktidar olmasına olanak veren rejimi kuran da yine Atatürk.
Cumhuriyet ama tek partili cumhuriyet.
Değil mi?
Yani benim te, benim e, te, benim fikirlerimi benim fikirlerimi savunacak bir parti kurulamaz Türkiye'de.
Camileri de kapatmamış, hiçbir şey yapmamış.
Zaten bu yasak. Kaldı ki benim fikirlerimi herhangi bir parti savunmaya başladığı zaman parti kapatılır. Dolayısıyla insanlar e, bu ülkede insanlardan kast edemeyerek Atatürk adına, yok cumhuriyetçilik ya da demokrasi adına, ne adına olursa olsun özgürlüklerimizi elimizden alır. Dolayısıyla bizim bu sistemle, yani bizden kastım kendi fikirlerimi söylüyorum yine, barışık olmamızı bekleyemezsiniz yani. Hani ben e, tamamıyla özgür olduğum, e, hak ve hürriyetlerimin kısıtlanmadığı bir sistem istiyorum. Mesela siz nasıl ki e, başörtülü bir hakim ve hanımdan rahatsız olacağınızı söylüyorsunuz. Ben sizin mesela bu fikrinizin temelde e, Atatürk tarafından kurulan Cumhuriyet, e, Cumhuriyet'te bizlerin hep e, tehdit olarak e, sizlere sunulmasından kaynaklandığını düşünüyorum.
Yani bu cumhuriyet ya da bu e, sistem ayakta durmak için illa İslami değerler hedef tahtası halinde mi?
Hayır, ondan kaynaklanmıyor. Neden neden kaynaklanıyor biliyor musunuz? Neden kaynaklanıyor biliyor musunuz? Sizin sürekli biz siz demenizden kaynaklanıyor bu. Çünkü siz siz sürekli hayır sürekli biz siz biz siz diyorsunuz.
Siz hiç kullanmadınız mı? Ama ben size ne diye hitap edeceğim? Sen mi dememi bekliyorsunuz?
Hayır yani bu, bu biz siz de yani siz İslami inançları sizin tarzınızda yaşamayan veya sizin gibi algılamayan insanları, bu İslami inançları algılam veya hiç algılamayan, sizin gibi demeyeyim hiç algılamayan insanları farklı diye farklı görüyorsunuz.
Pardon. Siz de bana siz diyorsunuz şu anda. Ben hangi zamiri kullanmam gerekiyor?
E siz dediniz, siz ben, ben yoksa deminden beri sana adınla hitap ediyordum.
Evet, tabii ki birbirimize siz biz yani İngilizce, Türkçe'de pardon.
Ha ben deminden beri adınla hitap ediyordum sana ama sen, sen Recep Tayyip Erdoğan ve başkaları, siz onlar, biz onlar, biz onlar dediğiniz zaman kendimi kötü hissediyorum ve böyle düşünen, yani beni kendinden görmeyen, beni sadece bir vatandaş olarak değil, Müslüman olmayan biri olarak algılaması muhtemel birinden ürkmem çok normal.
Olur mu? Kesinlikle hayır. Yok, kesinlikle hayır. Ben sizin yine şimdi siz diyorum çünkü Fatih Bey diye mi hitap, yani sizin dini inancınızın e, ne olduğu benim hiç e, yani işin açıkçası umurumda değil.
Yok şurada, şurada şimdi siz diyebilirsin. Fatih abi de ne istiyorsan de.
Beni ilgilendirmiyor. Benim ilgi alanım değil çünkü. Kişi istediği e, dine ya da sahip olur ya da olmaz ya da dinsizdir. Bu benim size ikinci sınıf e, vatandaş muamelesi yapacağım, yapabileceğim anlamına gelmez. Ama siz, <laughs> şimdi siz diyorum Fatih Bey olarak e, başörtülü bir hakimden rahatsız olduğunuzu söylüyorsunuz ve e, tabii ki ön yargılarınızın temelinde e, bu seksen beş yıldır yürütülen e, laik sistemin dayatmalarının olduğunu düşünüyorum.
Ön yargılı olur diye rahatsız oluyorum.
Çünkü biz hiçbir zaman özgür olamadık, hiçbir zaman kendimizi ifade edemedik. Siz hiçbir zaman e, başörtülü bir hakim tarafından yargılanmadınız. Dolayısıyla e, bu şekilde düşünüyor olmanız ön yargılarınızdan dolayı haklı, evet.
Peki mesela senin senin Cumhuriyet'ten demeyeyim de e, Cumhuriyet'i çok benimsemediğini anlıyorum sözlerinden.
Hayır, Cumhuriyeti benimsiyorum.
E,
چنگ دل آهنگ دلکش می‌زند، ناله است و آتش می‌زند، قصه دل دلکش است و خواندنی، تا ابد این عشق و این دل ماندنی.
چنگ دل آهنگ دلکش می‌زند، ناله عشق است و آتش می‌زند. چنگ دل آهنگ دلکش می‌زند، ناله عشق است و آتش می‌زند.
مرکز در دست و کانون شرار، شعله ساز و شعله سوز و شعله کار، خفته یک صحرا جنون در چنگ او، یک نیستان ناله در آهنگ او. نغمه را گه زیر و گه بم می‌کند، خرمنی آتش بر آغم می‌کند.
چنگ دل آهنگ دلکش می‌زند، ناله عشق است و آتش می‌زند. چنگ دل آهنگ دلکش می‌زند، ناله دلکش می‌زند، ناله عشق است و آتش می‌زند.
تا بسوزد در میان شعله‌ها.